Şimdi yüz beşinci yıl dile kolay bir asrı geçmiş bir süreç söz konusu. Tabii ki bu süreci bugünden geriye doğru değerlendirmek gerektiğinde ilk belirtilmesi gereken nokta işte milli mücadele, milli mücadele sürecine baktığımız zaman işte başıyla sonuyla Sivas Kongresi sürecinde işte temsil heyetine ya da milli mücadele yürüten ekibe yüz sekiz gün bu şehir ev sahipliği yapmıştır, merkezlik yapmıştır. Bu başlı başına hakikaten büyük önem arz eden bir özellik, bir noktadır. Şimdi bu çerçevede baktığımızda iki, iki yönden değerlendirmek doğru olur. Birincisi, tabii ikisini birlikte ifade etmiş olacağız ayırmadan. Birisi hani yerel bakımdan düşünürsek Sivas özelinde böyle bir sürecin yaşanmış olması tabii ki tekrar tekrar hatırlat, hatırlatmayı hak ediyor, gerektiriyor. Diğer bir noktaysa işte yakın tarihimiz açısından baktığımızda e, yeniden bir doğuş sürecinin, e, yeni bir devlet oluşumunun e, oluşumunu düşündüğümüzde, bu açıdan da baktığımızda buradaki yaşananlar e, yakın tarihimizin e, sayfaları içerisinde çok büyük bir e, değer ve önem arz ediyor.
Bak gördün mü? Hatta şu bir ikinci sırada soldaki kendi danıştığı şey var ya, bir hoca var ya, onu kim?
Yani şu an çok
Dediğim şey.